Sayın Oda Başkanımız sanıyorum hatta.
Evet.
Kendisini bir dinleyelim efendim. Hayırlı geceler.
İyi geceler Zekeriya Bey, hayırlı yayınlar diliyorum.
Hasan Türkyılmaz, Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanı. Efendim hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum.
Bugün
Stüdyodaki Feyyaz Aşkın abimize, değerli hocamız Yılmaz Çatal Bey'e bağlantı kurduğunuz hepine selam ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederim.
Siz de yoldasınız. Köyceğiz'deki yangın yerine gidiyorsunuz zannediyorum. Yoldasınız.
Doğrudur.
Bağlantı gerçekleştirdik. Çok teşekkür ediyoruz. Yangınları konuşuyoruz. Ormanlarımızı konuşuyoruz Sayın Başkan.
Evet.
Tabii siz son 15 gündür özellikle yangınların içindesiniz. Mücadele eden arkadaşlarımızla irtibat halindesiniz. Fakat tabii Türkiye gündeminde de krizin yönetilemediğiyle ilgili, yeterince uçağımızın olmadığıyla ilgili bir doğru kriz yönetimi sergilemediğiyle ilgili endişeler var.
Evet.
Dolayısıyla bir Orman Mühendisleri Oda Başkanı olarak, Genel Başkan olarak bu konudaki düşüncelerinizi bir alalım. Kamuoyunu nerede yanlış bilgilendiriyorlar ya da nerede yanlış yapıyoruz?
Evet.
Buyurun efendim.
Öncelikle tabii 28 Temmuz'da başlayıp bugün 14. günü yaşamış olduğumuz Türkiye'nin akciğerlerinin yangınının son kalan 3 yangının da kontrol altına alınarak sönmesini temenni etmekle başlıyorum. Bu yangınla mücadelede ateş savaşçısı kahramanlarımız olan işçi, memur ve orman mühendislerimizden müteşekkil ateş savaşçısı kardeşlerimize de tebrik ediyorum. İşte öncelikle bu dediğiniz zafiyet var, eksiklik var ya da yoku anlamadan önce, tanımlamadan önce bir yaşadığımız süreci Zekeriya Bey ifade edelim.
Evet.
Şimdi küresel ısınma, iklim değişikliği başta olmak üzere Türkiye'deki hava şartlarının iklim mevsim normallerinin üzerinde seyrediyor olması, yani sıcaklığın bu ortalamaların üzerinde, bağıl nemin daha düşük ve rüzgarın daha şiddetli olduğu bir takvim üst üste koyduğumuzda bunlar doğal etkenler. Bir de yangınların çıkış sebeplerinde insanlarımızın ihmali, kastı ve sabotaj maksatlarını da yan yana koyduğumuzda ki mevcut 28 Temmuz Manavgat yangını olarak bilinen şu an 275 noktaya ulaşan 53 ilimizdeki yangını bu sebeplerin her biri etkin oldu.
Evet.
Bunu uzun uzun konuşabiliriz. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devletimiz 28 Temmuz'dan beri 14 gündür Olası İstanbul'da uzmanların tahminen söylediği deprem yaşansaydı, o zaman yaşanacak panik ve sıkıntı ne idiyse, ne öngörülüyorsa onun bir noktada benzerini şu anda prova ediyoruz.
Evet. Evet.
Yani felaket bu kadar büyük olduğu bir ortamda sizin müdahalede yeterli ya da yetersiz tanımını yapmanız doğru olmaz. Çünkü Cumhuriyet tarihinde ilk kez böyle bir tabloya karşılaşıyoruz.
Evet.
Yani aynı zaman diliminde bu kadar geniş ilde, bu kadar geniş noktada yangının olduğu bir dönemi Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak Orman Genel Müdürlüğü ve Orman Teşkilatı olarak yaşamadık. Dolayısıyla şu cümleyle ifade etmek isterim ki dünyanın iklim değişikliğinin, küresel ısınmanın acı reçetesini felakete dönmüş halini Türkiye yaşıyor. Şu anda büyük bir olağanüstü hal dönemini yaşıyoruz yangınlarla mücadelede. O nedenle mücadelede eksik kaldı cümlesini doğru bulmuyorum.
Evet.
Neden? Örneklendirmek isterim. Şu anda 2019 yılında Avustralya'da başlayan orman yangınları 240 gün sürdü. 11 milyon hektar orman alanı yandı ki Türkiye'nin %50'si yapar ormanlarının. 3 milyar hayvan öldü. 300 bin ev telef oldu.
Evet.
Bugün 2021'den örnek vereyim. Bu 2019. Şu anda Amerika, Kaliforniya başta olmak üzere cayır cayır yanıyor. 1.36 milyon hektar 2021 yılında yandı. Sibirya'da 1.88 hektar orman yandı. Fransa'da 22 bin, İtalya'da 20 bin. Yanı başımızda Yunanistan şu anda yerleşim yerlerine sirayet riski taşıyan yangınla baş başa. Az önce haberlerden dinledik ki Türkiye Cumhuriyeti Devletimizde iki uçakla buraya yardıma gidiyor.
Evet.
Dolayısıyla dünya fotoğrafı bu iken Türkiye'nin bu mücadelede aslında efsanevi bir başarı elde ettiğini, evet gecikti, canımız yandı, bir sürü orman yandı, 8 şehidimiz var, canımız yanıyor, Allah rahmet eylesin, zayiatımız büyük, eyvallah kabul ama dünyanın baş edemediği bir şeyi biz 10. günde Manavgat Antalya kısmını 13. 12. günden itibaren parti parti diğer yangınları kontrol altına almışız. Bu aslında şapka çıkartılabilecek efsanevi bir başarı. Tabii ki eksiklik, gediklik var, az sonra onu da konuşacağızdır.
Evet.
Ama müdahalede bir sıkıntı yok. Sorunuzun bir kısmı eksik kaldı. Uçak helikopter tartışması gerçekten Zekeriya Bey manasız, dayanaksız, ölçüsüz bir tartışma.
Evet.
Çok net söylüyorum. Dünyada uçak otoriteleri, yangınla mücadele uzmanlarının ortak görüşü şudur. Uçak da gereklidir, helikopter de gereklidir. Hangisi öncelikli ve çoğunlukta olmalıdır? Bu ülkenin ormanlarının coğrafi yapısı belirler. Eğimi belirler, dağlıklığı, düzlüğü belirler.
Düz bir araziye sahipseniz sizin uçaktır önceliğiniz. Çoğunluk uçak, azınlık helikopter olmalıdır. Türkiye gibi dağlık arazilere sahipseniz o zaman helikopter fazla olmalıdır, uçak az olmalıdır. Ki Orman Genel Müdürlüğü'nün 39 helikopteri, 3 amfibi uçağı vardır. Yanlış bir model değildir. Bu sayılar yeterlidir, değildir ayrı bir tartışma konusu. Ama model doğrudur.
Evet. Şimdi basında da yer alan özellikle bizim sadece 2 tane uçak kiraladığımızla ilgili, yani o 1 milyon 300 bin lira değerinde Rusya'dan 2 uçak.
3.
3 uçak.
Amfibik uçağımız var.
Pardon. 3 uçağımız var. Dolayısıyla Yunanistan'a Dışişleri Bakanı'nın da açıklamasıyla birlikte 2 uçak göndereceğiz.
Evet.
Bu eleştiriyi bakanlık alırken ya da bu kısımdan eleştiri yapılırken acaba bu eleştiriyi devlet olarak hak ediyor mu Dışişleri Bakanlığı?
Yani şöyle söylüyorum, çok net verileri verdim Zekeriya Bey. Yani Yunanistan'daki yangında arazi yapısı uygun olduğu için uçak ihtiyacı olmuştur. Uçak gönderildi.
Evet.
Eğer dağlık bir arazide olsaydı helikopter isteseydiler helikopter gönderecektik. Yani arazinin topografik yapısı neyse onu göndeririz. Ve neyse onu... Şimdi kamuoyunda illa da uçak baskısıyla bir müdahale yapılmak ve algı oluşturulmak isteniyor. Bu Türkiye'ye yapılabilecek en büyük kötülüktür. Niçin? Türkiye'nin 70 yılından beri tecrübe ettiği tablo şudur. Uçaklarla da bir deneme yaptık, helikopterler yaptık. Bütün veriler şunu gösterdi bize Türkiye'de. Bir uçakla bir yangına bir saatte 20 ton su 8 ton su atabilirken aynı alana helikopterle 20 ton su atabiliyorsunuz. Şimdi soru şu, uçak mı helikopter mi olması yerine hangisiyle ateşe daha fazla su dökerim sorusu sorulsa helikopter öne çıkıyor.
Evet.
O zaman neyi tartışıyoruz biz? Yanlış şey tartışıyoruz. O açıdan Türkiye'ye haksızlık yapılıyor. O açıdan bu alınan envanter bilgisi doğrudur.
Evet.
Ancak sayılar noktasında az sonra sorularınız olursa cevap vereceğim.
Evet. Yani bizim kriz yönetiminde noksanlarımız vardır ama izlenilen yol doğrudur diyorsunuz.
Cümle şöyle diyelim. Kriz yönetimi felaketin büyüklüğü sebebiyle artı eksi tartışması bütün süreçten sonra değerlendirilmelidir. Mutlaka eksik ve artılar olacaktır. Örnek vereyim. Mesela eksik dediğimiz noktanın en önemlilerinden birisi büyükşehir belediyelerimizin, kısaca ilçe il belediyelerimizin itfaiye ekiplerinin tek elden yönetilmeyip Her ilçenin, her ilin, her büyük şehrin patronu farklı olunca itfaiye teşkilatları bir yangına, yerleşim yeri yangınına yönlendirilemedi.
Evet.
Yönlendirilemeyince, örnek Gündoğmuş yangını. Gündoğmuş yangınını belediye sistemi söndürebilseydi yerleşim yeri sınırlarını, biz Orman Genel Müdürlüğü ekipleri olarak, orman mühendisleri olarak orman yangınını önlemeye yönelecektik. Belediyeler bu işlevi yapamayınca, ihmal edince biz de otomatikmen döndük yerleşim yerine sirayet etmesin diye bu yerleşim yeri yangınının önüne aldık. Dolayısıyla ormandaki yangın devam etti. Eleştiri şu: niye yangınlar 14 günde, 13 günde kontrol edildi, 5 günde, 6 günde edilemedi? Evet, bu eleştiri doğrudur ancak suçlusu, sorumlusu Orman Genel Müdürlüğü, Tarım Orman Bakanlığı değil, belediye teşkilatının, itfaiye kuruluşunun merkezi bir yönetime sahip olmamasıdır.
Evet.
Onlar yerleşimleri kontrol edebilselerdi, Orman Teşkilatı ve Bakanlık da arazideki yangını kontrol edecekti. Belki 5. 6. günde biz kontrolü sağlayacaktık. Bu şekilde bir senkronizasyonluk tabii ki oldu.
Evet. Son soru başkan, sizi de yoldan etmeyeceğim. Bir sivil toplum örgütü olarak, Orman Mühendisleri Odası Başkanı olarak önümüzdeki 10 yılların ya da 15 yılların bu küresel iklim değişikliğini de göz önünde bulundurarak bir çalışmanız olacak mı bakanlığa tavsiye niteliğinde ya da Orman Genel Müdürlüğü'ne bir sivil toplum örgütü olarak buradan çıkaracağımız derslerle birlikte bir çalışmanız olacak mı?
Çok değerli ve önemli bir soru Zekeriya Bey. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Orman Mühendisleri Odamızda 6 tane akademisyen profesörümüz ki az önce Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Orman Fakültesi Dekanı Yılmaz Çatal hocamız da bunlardan bir tanesidir.
Evet. Bağlandılar. Evet.
6 profesör, 4 tane de Ormancılık Teşkilatı'nda Genel Müdürlük Müsteşar Yardımcılığı Müsteşarlık yapmış kişilerden müteşekkil 10 kişilik Ormancılık Politikaları ve Bilim Kurulu görev alanımız içerisinde var. Bunlar bu yangın sürecinde yangınların çıkış sebebinden kontrol sistemine ve ormanlaştırılmaya kadar tüm çalışmaları bir rapor halinde bizim önümüze koyacaklar ve biz de bunu Türkiye'de devletin ilgili birimlerinin önüne koyacağız. Birinci yapacağımız teknik çalışma bu.
Evet.
İkincisi de şunun altını çizmek isterim. Az önce çok güzel ifade ettiniz. Küresel ısınma ve iklim değişikliği dünyanın artık bir gerçeği. Artık bundan sonra belki bu büyüklükte olmasa da önümüzde daha fazla gelecek yıllarda yangınlar olacak. O nedenle devletlerin, Türkiye Cumhuriyeti başta olmak üzere tüm devletlerin şapkasını çıkartıp kafasını iki elinin arasına alıp yangınla mücadele konsept değişikliğine gitmek zorunluluğu var.
İşte Orman Genel Müdürlüğümüz, devletimiz, Tarım Orman Bakanlığımız belki şunu yapacak. Kişisel kanaatim de budur. 3 helikopter değil 5 helikopter, özür dilerim. 3 uçak değil 5 uçak alalım.
Evet.
29, 39 helikopter değil 49 helikopter alalım. Ve bunların mutlaka büyük bir kısmının da devletin sabit kıymetlerinde, devletin yönetiminde olması gerekiyor. Yani ihale modelinden ziyade demirbaşa kayıtlı olması gerekiyor. Bunu sağlayacak.
Evet.
İkincisi, orman teşkilatında işçi, memur, mühendis olmak üzere insan kaynağı açığı gerçekten son yıllarda Bakan Bey'in gayreti, Cumhurbaşkanı'nın olumlu destekleri olmakla beraber hala var. Belki bunların kısa zamanda giderilmesi gerekecek. Bu ve buna benzer birçok tedbir alınacak diyorum. Vakti de fazla bana kullandırdınız.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Feyyaz Aşkın abimiz iyi, tecrübeli ve uzman bir meslek büyüğümüzdür. Ona yayında başarılar diliyorum. Sizlere de teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Ben son bir cümle daha kurmak istiyorum. Orman Mühendisleri Odası Genel Başkanlığı'na.
Buyurun.
Sadece yangınlar değil, son zamanlarda ormanın ve yeşilin hiçe sayıldığı maden çalışmalarında da aynı hassasiyeti göstermeniz dileğiyle diyorum ve yayına katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum sizlere.
Ben de şu cümleyi müsaadenle kapatayım o zaman cümlemi.
Buyurun.
Ateş savaşçısı, işçi, memur, mühendislerimiz olmak üzere tüm kamu kuruluşlarımızın çalışanları, devletimizin tüm birimlerine bu noktadaki fedakarlıklarından dolayı teşekkür ediyor. Sözünüzü zaten bizim çalışmalarımız içerisinde sadece madenler değil, turizm de dahil olmak üzere, kamu kurumlarının izinleri de dahil olmak üzere Türkiye'nin yeşili doğasını koruma adına alınması gereken önlemler, tedbirler noktasında çalışmamız var.
Eyvallah.
Zamanı geldiğince de kamuoyuyla paylaşacağız diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Hayırlı geceler diliyoruz efendim.